Tayfun şehit olunca ben eşimi kaybettim, annemi kaybettim, babamı kaybettim, sırdaşımı kaybettim, yoldaşımı kaybettim. Bütün her şeyimi kaybettim yani. Kolum kanadım düştü, yürüyemez hale geldim. İğneler, ilaçlar, ayakta kalmaya başladım tabii ki. Bir şekilde ayakta duracağım. Hep bana söylediği bir şey vardı. Eğer ben bir gün şehit olursam anne dik duracaksın. Ağzından çıkacak tek kelime vatan sağ olsun. Bunu diyeceksin anne diyordu. Başka bir şey söylemeyeceksin diyordu. Bağırmanı, çığırmanı asla istemiyorum. Diyeceğin tek kelime vatan sağ olsun.
Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandı, gelin boyandı. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendim, dağlar elime geldi, elime geldi.
Şehidimiz İstanbul'da dünyaya geldi. 92 doğumlu. İlk ve orta öğrenimini orada yaptı. 2008'te biz Samsun'a yerleştik. Çok minicik doğmuştu ellerime. Bilmiyordum biz o kadar gariplik çekeceğimizi. Çok garipliklerle büyüttüm onu oğlum. İlkokula başladı tek başıma. Toplantılarına gittim tek başıma. Hatta bir iş yerinde çalışıyordum. Yanımda götürmek zorunda kalıyordum onu. Daha bezliyken bile yanımda götürüyordum onu. Ortaokulunda yanındaydım. Lisesinde yanındaydım. Liseye giderken minibüs parası o zaman 1,5 liraydı. 1,5 lira para veriyordum ona, okul parası. 500 lira da harçlık veriyordum ona. O 500 lirayı yemiyordu. Demir para yani. Onu bana geri getiriyordu. İşte anneciğim bak parayı yemedim, kumbarama atayım falan diye böyle. O kadar gariplik çektik ki biz oğlum. Yani çok zor dönemler atlattım onunla beraber. Yeri geldi biz korkudan yorganın içinde domates ekmek yediğimiz günleri biliyorum. O kadar zor dönemler atlattım. Hani bunların sebebi belli.
Liseyi burada okudu. Lisede de çok başarılı bir öğrenciydi. Yılın öğrencisi seçildi hatta. Okul tatillerinde, sömestr tatillerinde, yaz tatillerinde çalışıyordu. Garsonluk yapmaya gitmişti sanayiye. Çay taşıyordu esnafa. Öğlen yemeği bile yiyemiyorlardı orada. Ayaklarının altı su bağlamıştı. Çok yol vardı. Yürüme gidip geliyordu. Gece geliyordu. Merak ediyordum onu nerede kaldı falan diye. Oğlum yoluna geleyim diyordum ona. Yok anneciğim sen dışarı çıkma diyordu bana. Hiç boş durmadı. Liseden sonra işte üniversite sınavlarını kazandı. Ordu'da okudu. Ordu'da okuttum onu ama çok zor dönemler geçirdim tabii ki. Maddi durumdan dolayı. Ordu'da bir ev tuttuk ona. Ben kirada, orası kira. 300 liraya oraya tutmuştuk. 250'ye ben oturuyordum. Aldığım 500 lira maaştı. Nereye yetecektim ben de bilmiyorum. Böyle zamanlarda dayıları bana çok destek çıktı. Okul harçlarını yatırdılar. Yine ailemden çok destek gördüm. Beni ayakta tutan onlar oldu. Hep yanımdaydılar. Her daim yanımdaydılar. Ben onu Ordu'da okuturken oğlum odun alamamıştım ona. Deniz kenarından dalganın kenara vurduğu odunları falan topluyorlardı. Arkadaşlarıyla beraber onları yakıyorlardı. Hiç bana parasız kaldığını bildirmedi. Biliyordu çünkü bütçemizin ne kadar kısıtlı olduğunu. Rabbim şehadetini kabul eylesin.
Çok sevecen. Yani herkes de iletişim halinde, herkes benim ailemde olsun. Bütün bizim mahalledeki herkes Tayfun'u çok severdi. Yani çok samimiydi Tayfun. Herkesle iyi geçinirdi, güzel geçinirdi.
Makine mühendisliği bölümünü okuyordu. Çok da başarılıydı. Ordu Üniversitesi biraz zor mezun eden bir okul. Dersten kaldığı için anne dedi ben gideyim askerliğimi yapayım. Askerliğim gecikiyor, yaşım geçiyor. Sonra işte askere gitti. İlk vatani görevini Hatay-Suriye sınırında yaptı. Bölünmez karakolunda. Yani o elbiseleri giydiği zaman Tayfun'da böyle bir şey oluştu. Ben askerde kalacağım demeye başladı bana. Ben tabii karşı geliyordum aslında. Hani ben tekim sonuçta, bir evladım askere gidecek, orada kalacak. Yani insan tek evladının tabii ki de yanında olmasını ister ama o her daim anne ben o elbiseleri giyeceğim, uzman olacağım. Sınavlara gitti, Ankara'ya mülakatlara gitti, başarıyla geçirdi. Geleceğimiz için anneciğim falan diyordu, ev alırız diyordu, seni rahat ettireceğim diyordu, sana doğalgazlı ev tutacağım diyordu. Sobalı evlerde oturduk biz hep. Sonra işte gitti. Valizini hazırlarken çok duygulandık, evde sarıldık.
Birbirimize ağlaştık. İşte geleceğimiz hakkında annem çok güzel planlarım var falan diyordu. Anlatıyorduk birbirimize. O bana, ben ona. Öyle güle güle gönderdik onu işte ama benim için çok zor oldu. Çünkü tek evlattı. Hani hep yanımda olsun istiyordum ama onun hep bir yanı böyle uzman olmaktandı. O rütbeyi giymekti. Çok zor yetiştirdim onu. Çok zor şartlar altında büyüttüm onu ama hiçbir şeyini eksik etmemeye çalıştım bir anne olarak. Hani derler ya bir anne işte çocuğu için saçını süpürge eder. Ben de o annelerden biriyim işte. Ben yeri geldi oğlum ekmek almaya para bulamadım. Çekmeceleri karıştırdım mesela. Buzdolabının üstüne baktım. 1 milyon var mı ekmek parası alabilmek, bulabilmek için. Sonra gitti Isparta'da eğitim aldı. Isparta'da çok zor yani eğitimler. Ve o kadar zor eğitimlere rağmen orucunu tuttu orada. Hiç yemedi orucunu. Anneciğim diyordu, arıyordu beni. Sahura kalktın mı? Kalktım kalktım diyordum ona. Diyordu ki yalan konuşma. Sen sahura kalkmadın. Yani oradayken bile hala beni düşünüyordu. Annem sahura kalktı mı kalkmadı mı? İşe gidecek, aç kalmasın. Anne diyordu yani orucunu yiyen arkadaşlarımız var burada, dayanamayan arkadaşlarımız var diyordu. Su içiyorlar diyordu. Suyun tarafına bakamıyorum anne diyordu. O kadar içesim var ki bana şu an 5 kilo su verseler hiç <laughs> nefes almadan içerim onu diyordu. Son işte görevini aldı, para kazanmaya başladı. Bir kızımız hasta olmuştu. Başında tümör vardı. Beni aradı, anneciğim ben ona yardım edeceğim dedi. Hep böyle yardım ediyordu. Maaşını alıyordu, ona atıyordu, buna atıyordu. Biz de aynı zamanda ev parası biriktiriyorduk. Sonra yine asker arkadaşlarından birisi işte zor durumdaydı. Bazı şeylere bulaşmış ailesi. Arkadaşları kendi aralarında ona para topladılar ve o askerimizi kendilerinden önce izin hakkı verdiler. Türkiye'ye gönderdiler onu işlerini halledebilsin diye. Çok düşünceliydi. Gerçekten çok iyi bir insandı. Ordu Üniversitesi'nde okuyor. Ordu'da biliyorsunuz hep deniz kenarıdır böyle. Orada arkadaşlarıyla yürürken bir tane yaşlı adam, bu gerçek yaşanmış bir olay yani. Yaklaşıyor Tayfun'un yanına, evlat diyor bir sigara verir misin? Ve Tayfun ona sigara uzatıyor. Bir tane de kendi yakıyor. Böyle adamın kendi sigarasını yakıyor, amcanın da sigarasını yakacak. Amca yok. O esnada konuşuyorlar ama muhabbet ediyorlar. İşte ne yapıyorsun falan burada genç, işte ben okuyorum burada falan filan. Öyle konuşma geçiyor aralarında. Tayfun'a diyor ki sen 27 yaşında vefat edeceksin. Gerçekten.
Sen 27 yaşında vefat edeceksin ve Tayfun işte Samsun'a yanımıza geliyor. İşte ben sarmayı çok seviyorum. Bana sarmayı çok yapın. Bak ben 27 yaşında öleceğim. Bana iyi davranın, iyi bakın, üzmeyin beni. Bizimle böyle şakalaşıyor. Yani bu gerçekte olmuş bir şey ve o zaman o çocuğun karşısına çıkan demek ki Hızır'dı yani. Varmış çünkü böyle şeyler olabiliyormuş. Ve bunu hala ev arkadaşı söyler. Böyle böyle yaşanmıştı ana hatırlıyor mu diye. 25'inde beni aradı. Her zamanki Tayfun değildi yani. Çok değişiklikler vardı Tayfun'da. Hani hal ve hareketleri olsun, böyle bir heyecanlıydı. Yüzünde bir nur. Dedim ona oğlum sen yüzüne ne yaptırdın ki böyle? Senin yüzün böyle parıl parıl parlıyor. Nur mu indi oğlum yüzüne? Yüksek bir yere getirmişlerdi onları, komutanları telefonlarının çektiği yere. Her zaman çıkamıyorlardı tabii oraya. Müsait bir yer değildi çünkü dronlar devamlı başlarında geziyordu. Ben konuşurken bile hatta kamerasından bana böyle drone'u göstermişti. Dedim oğlum bu neyin nesi, sizi mi koruyor bu dronlar? Yok anneciğim dedi, bunlar başka bir yere ait, ismini vermek istemiyorum. Herhalde dedi bizim yerimizi tespit ediyorlar falan dedi. Oğlum dedim şimdi tam seninle konuşurken dedim bir şey olmasın. Yok anneciğim dedi, bir şey olmaz, korkma. Sen yüzüne dedim makyaj mı yaptırdın, bu yüzünün haline dedim oğlum. Telefonu böyle uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Tayfun'un o yüzüne ben bir anlam veremedim o gün. Dedim oğlum beni korkutma, beni korkutuyorsun. Bu ne hal? Sonra işte o yeşil beresi var, komanda yazılı. Böyle baş parmağıyla böyle yaptı. Yakışıklıyım değil mi anne dedi. Çok yakışıklısın oğlum dedim. Anneciğim dedi buradan dedi sağ salim çıkarsak bir nişan yaparız değil mi? Yaparız oğlum dedim. Sen dedi bana paraları hazırla, paraları. Menşure Sultan. Dedim oğlum senin nişan paran hazır. Sen yeter ki oradan sağ salim çık gel. Mayıs'ta izine gelecekti. İzinler açılacaktı. Mayıs'ta izine gelecekti ve biz ona nişan düğünü yapacaktık. Sevdiceği vardı.
Orada çok sıkıntılar çekti. Su yoktu. İşte 2 şarjör mermim kaldı dediydi en son. Bir tane bisküvitim var dediydi. Öyle helalleştik, kapattı. Ondan sonra zaten bir gün sonra da şehit düştü haberini aldık.
Abi dedi hakkını helal et dedi. Dedim oğlum ne demek dedim ya öyle, yani niye böyle konuşuyorsun dedim ona. Dedi ki abi biz dedi buradan çıkamayacağız dedi. Yani bura böyle gözüküyor dedi. Dedim ki Tayfun çıkarsın çıkamazsın beni üzüyorsun dedim ama böyle konuşup sen beni biliyorsun ben ne olursa olsun dedim hakkım sana helaldir dedim. Askerde yaşamış olduğu çatışmaları vesaire girmiş olduğu görevleri vazifeleri devamlı benden paylaşırdı. Sohbet ederdik geldiği zaman falan.
Bura dedi yani oralar gibi değil abi dedi. Bura dedi farklı dedi. Yani bana dedi ki abi seninle dedi konuşmaya çok ihtiyacım var dedi. Hatta telefonumun dedi şey bölümüne dedi annemle alakalı bir yazı bıraktım dedi. Hani olur ya dedi başıma bir şey gelirse dedi telefonundan dedi. Anneme değil dedi siz dedi açın okuyun ona dedi. Yani ona dedi şey yapmayın dedi destek olun dedi.
Hiçbir şey gelmedi bana. Ne cüzdanı ne telefonu bulamamışlar. Hani işte garnizon komutanından falan çok rica ettim. Hani tekrar araştırılsın falan filan böyle. Bulamamışlar. Artık o bombanın etkisiyle bir yere mi savruldu? Toprağa mı karıştı, yandı mı? Çok merak ettim ne yazdı telefonunda. Hep okumak istedim. Ama telefonu bulunamadığı için okuyamadım. Hep içimde bir uhde kalmıştır. Yani sonuçta bana herhalde veda etti. Ayakta dur demiştir. Şehidimizin adını sadece annemlerin evinin oradaki sokağa verildi. Sokak çok büyük bir sokak değil ama sonuçta yine vermişler sağ olsunlar. Şehidim işte 3 günlüktü. Bizim evde taziyeler falan devam ediyordu. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz geldi. Tanımıyordum kendisini. Geldi yanıma oturdu. Başsağlığı diledi. Taziyesini sundu bana. İşte elinde birkaç evrak vardı. Anacığım dedi, şehidimizin adını buradaki okula vermek istiyoruz. Senin de fikrini alalım istedik dedi bana. Ben çok mutlu oldum tabii ki. Yani sonuçta oğlumun adı bir yerlerde yaşayacak, istiyorum bunu. Canı gönülden ama tamam dedim ben de. Aradan bir sene geçti. Hiç ses yok kimseden. Ama ben hala böyle işte verilecek falan diye düşünüyorum. Hiç ses çıkmayınca aradım kendisini. Muhtarımızdan aldım numarasını, aradım kendisini. Bana dediği işte adının sokağa verildiği, adının bir yere veriliyorsa başka ikinci bir yere verilmiyormuş şehitlerimizin ismi. Madem bana öyle bir söz vermeyin, ben mi geldim size rica ettim okula ismini verin diye, siz geldiniz bana dediniz ve benim aklımda kaldı ve hala da aklımda, hiç geçmiyor. Hep düşünüyorum hani niçin, madem gelme söyleme.
Tabii birkaç kuruma gittim ben okula isminin verilmesi için ama hep boş çıktım. Kabul etmediler. Kütüphaneye falan da verilmedi oğlum. Ben çok işte gittim gereken yerlere, hep beni boş çevirdiler. Ama hiç bana öyle söz vermemişlerdi mesela. Sadece bir adının sokağa verilmesiyle kaldı. Ama ben öyle istemiyorum. Benim oğulcanımın da ismi bir yerlerde yaşasın istiyorum. Şehitlerimiz unutulmasın istiyorum. Yani bu sadece benim evladım için değil. Bütün şehitlerimiz için geçerli. Çok şey söyleyesim var da çok üzgünüm yani. Çok acı çekiyorum oğlum. Hani o kadar çok acı çekiyorum ki. Yolum ne kadar uzun bilmiyorum ama yüküm çok ağır. Omuzlarıma çökmüş bir yük var ve onu o kadar zorlanıyorum ki taşımakta. Özlüyorum. Hani o kadar yaşanmışlığımız var. Hatıralarımız var. Aç kaldığımız zamanlarımız var. Hani onunla o kadar çok yaşamışım ki. Hep kendimi ona adadığım için başka kimseyle işim olmuyordu. Vatan için şehit vermişim. Bir tek oğlumu. Vallahi o itler sevinmesinler. O kadar çok oğlum var, o kadar çok çocuğum var ki. Hiçbiri beni yalnız bırakmıyor. Herkes seviyor, sayıyor, arıyor, soruyor. Sevinmesinler yani. Bir ölür, bin diriliriz biz. Bu atalarımızdan gelen bir şey. Şehit verdik, vereceğiz. Tabii ki bu benim de olabilir. En yakınımdan da şehit verebiliriz. Bu vatanı biz bu şekilde ayakta tutacağız. Hani devletimiz sağ olsun her şekilde bize destek oldu. Çok sevenlerim var. Gruplardan çok sevenlerim var. Arayanım soranım çok. Çok mutluyum. Benim oğulcanım bir kahramandı. Böyle bir kahraman dünyaya getirdiğim için çok mutluyum. Çok gurur duyuyorum. Z kuşağından rica ediyorum. Bütün çocuklarımı seviyorum. Şehit abilerine örnek alsınlar. Onların izinden gitsinler. Kabirlerini ziyaret etsinler. Sonuçta hepimizin gideceği yer orası. Hep bir gün inşallah bana da gelirsiniz diye gece gündüz dua ettim gerçekten. Her namazımda dua ettim. Hani biraz ben böyle sıkılkan bir insanım. Hani çok duygusalım, çok ağlıyorum her şeyde. Oğlum için her zaman ağlarım, şehidim için her zaman ağlarım. Allah'ım gözümdeki yaşı bitirmesin diyorum. Yani ben onun için her zaman ağlarım. Tabuta Sığmayanlar programı çok sevilen, çok izlenen bir program. Yapandan, gelenden, çekim yapanından Rabbim razı olsun. Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin. Sizler benim evladımsınız. Bize sahip çıktınız. Unutturmuyorsunuz, unutmuyorsunuz.
Ben o yâri her gelenden sorarım, sorarım.
Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.